Burası Malta. Burada söz sahibi biz İngilizleriz. Buradan kuş dahi kaçamaz. bin dokuz yüz on dokuz yılı Türk'ün en uzun yılı olarak adlandırılır. İşgali görmüş, ihaneti tatmış fakat mücadeleyi de yine bu yıl içinde büyütmüştür. Biz bu videoda güvenlik gerekçesiyle Malta'ya sürülen vatanseverlerin bir bölümünün Malta'dan kaçış girişimini ve sonrasını inceleyeceğiz. İngilizler ve Osmanlı hükümeti bin dokuz yüz on dokuz yılından itibaren işgale direnme ihtimali olan ve zamanında İttihatçı damgası yemiş asker, siyasi, eğitimci, aydın gibi yüzlerce kişiyi Malta'ya sürmüştür. Çünkü Mustafa Kemal ve arkadaşlarının yaktığı isyan ateşi gün geçtikçe büyümekte ve ona bağlı yeraltı faaliyetleri İstanbul ve Batum'da bazı mahkumları kaçırmaktadır. O günden sonra bölük bölük Malta limanına gelen vatanseverler bazen tel örgüler ardında, bazen otellerde, bazen gözetim altındaki evlerde kalmışlardır. Milli mücadelenin seyrine göre kimi zaman ada içinde serbest bırakılmış, kimi zamansa dar ağacı kurma planlarının odak noktası olmuşlardır. Mustafa Kemal ve Karabekir Paşalar gerçekleştirdikleri İngiliz tutuklamalarından sonra esir takas işlemleri konuşulmaya başlanmışsa da savaş Yunan güçleri lehine seyrettiği için somut adımlar İngilizler tarafından pek atılmamıştır. Fakat süreç Ankara hükümetinin lehine doğru gitmeye başladığında İngilizler daha az zararlı damgasını vurduğu kişileri serbest bırakmaya yanaşmıştır. Fakat hep bir kırmızı çizgileri vardır. Ermeni sürgününde vali olarak görev yapanlar asla serbest bırakılmayacaktır. Hal böyle olunca Kemal Paşa da o halde biz de rütbeli İngilizleri bırakmıyoruz diyerek rest çekmiştir. Bu süreçte serbest kalmayacaklarını anlayan ve bu sebeple içlerinden kimsenin de serbest bırakılmayacağını bilen Kara Kemal öncülüğündeki daha zararlı olarak görülen on beş ittihatçı bir plan hazırlamaya koyulur. Bu plana son günlerde onlardan ayrı bir kaçış planı hazırlayan ve Malta'ya getirilen ilk Osmanlı Paşası olan Ali İhsan Paşa da dahil olacaktır. Ali İhsan Paşa İngilizlerin en önemli esirlerinden biridir. O günler hakkında şöyle der. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılarak milli mücadele ilan olunduktan sonra artık bende de Malta'dan kaçarak Anadolu'ya iltihak etme fikri uyandı. Ancak Malta'dan kaçabilmek çok zor olduğu için bunun çeşitli çarelerini aramaya başladım. Nihayet İttihat ve Terakki Nazırlarından Kara Kemal'in komiteci ruhu imdadımıza yetişti.
Kara Kemal ve arkadaşlarının hazırladığı plan şuydu. Ada içinde gezi yapılabilen günlerde Kara Kemal ve adamları adanın en tenha yerini saptamıştı. Adanın en doğusu nispeten daha tenhaydı. Üstelik burada Marsa Sirocco adında tenha bir liman vardı. Buraya gelecek bir gemiye on altı ittihatçı binecek ve en yakın kara parçası olan İtalya'ya hareket edeceklerdi. Fakat gemi nasıl bulunacaktı? Önce kendi aralarında bir miktar para topladılar. Fakat plan için para yetersiz kaldı. Ardından İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin dışarıda olan parasından bir miktar para almaya çalıştılar. Bern'de bulunan eski Maliye Nazırı Cavit Bey öncülüğünde beş bin iki yüz İngiliz lirası bulundu. İtalya'da Basri Bey adında emekli ittihatçı bir askerle iletişime geçtiler. Basri Bey görevi derhal kabul ederek işe koyuldu. Gelişmelerden Ankara hükümetini ve Ankara hükümetini temsilen Roma'da bulunan Cami Bey'i de haberdar ettiler. Cami Bey'in görevi Ankara hükümetinin sesini Avrupa'ya duyurmak, Batı kamuoyunda Türkiye hakkında çıkan haberleri Ankara'ya iletmek ve milli mücadele için gerekli her türlü askeri malzemenin teminini sağlamaktı. Kaçış esnasında Cami Bey de İtalya'daki tanıdıkları aracılığıyla kaçış sonrası İtalya'ya geliş ve buradan civar yerlere dağılmayı organize etmişti. Basri Bey İtalyan sahillerine inerek bir kaçakçı gemisi kiralar. Bununla da kalmayarak Maltalı bir kılavuzu da bu gemiye yerleştirir ve en son plana dahil olmamasına rağmen kendisi de gemiye biner. Fakat bu gemi boş bir şekilde Malta'ya giderse dikkat çekecektir. Toplanan paralarla ilk önce Tunus'a gidilir. Buradan sığırlar gemiye yüklenir. Güya gemi İtalya'dan Malta'ya sığır ticareti yapacaktır. Sahte belgeler ayarlanır. Tricotte adında küçük bir gemi beş Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Malta'daki tenha limana doğru yola çıkar. Sürgünler o geceyi heyecan içinde geçirir. Ali İhsan Paşa o gece ağladığını anılarına yazar. Sabah olduğunda İngiliz makamlarından sokağa çıkmak için izinler alınır ve on altı kişi Malta sokaklarına dağılır. Fakat dikkat çekmemek için gruplar bölünmüştür ve her zamanki gibi esnafla hal hatır etmektedirler. Yani klasik bir izin günüdür. Kara Kemal yerli bir Maltalıyı polis kılığına sokmuş, olası bir sorunda yardım etmesini istemiştir. Üstelik bu polis sayesinde limana güvenli bir şekilde gidebileceklerdir. Gruplar halinde sokaklarda olan ekip geminin akşam saatlerinde limandan ayrılacağını bilmektedirler. Sığırların boşaltılma işlemleri sürgünlerin gelişine göre ayarlanmıştır. on altı kişi yavaş yavaş geminin civarına konuşlanır. Gemi ambarı boşaltılırken bir yandan da birli ikili gemiye çıkışlar yapılır. Dikkatler sığırlarda olduğu için bu durum fark edilmez. Gemiye binen ilk gruptan olan Ali İhsan Paşa o anları şöyle anlatır.
Kaçakçı gemisinin iki yüz metre kadar yakınında İngiliz gemisi vardı. Ambar kapağının üzerine muşamba çekildiği için hiç hava alamadık. Bu nedenle içimizden terleyenler, ah çekenler oldu. Ve heyecandan hızlı hızlı soluyanlar da oldukça çoktu. Daha sonra diğer kafileler de geldi. Burada havasızlıktan hepimiz diri diri mezara sokulmuş gibiydik. Gemiye son olarak Kara Kemal biner ve gemi İngiliz askerlerine selam çakarak limandan uzaklaşır. Kaçış olayı fark edilince İngilizler adeta dumura dönmüş, denize torpidolar salmışlardır. En yakın karaya doğru ilerlemişlerdir. İtalyan hükümetiyle iletişime geçmişlerdir. Fakat ittihatçılar en yakın karaya çıkacak kadar tecrübesiz değildir. Messina adında bir limana çıkmışlardır. Çıkış anı da planlıdır. Çıkan ekip sanki bir geziden geliyormuş gibi bir gemi değiştirmiş ve karaya şarkılar eşliğinde çıkmışlardır. Aslında bu durum ne kadar dikkat çekici olsa da bu rahat tavırdaki topluluk nasıl kaçak olabilir izlenimi vermeye çalışmışlardır. on altı kişi doğrudan Napoli'ye, ardından birkaç tren değiştirerek Roma'ya gitmişlerdir. Bir gece otelde kalan ekip on bir Eylül günü fotoğraflarını çektirmiş ve kendilerine çok daha önceden hazırlanan pasaportlara yerleştirmişlerdir ve bu pasaportlarla İtalya'dan uzaklaşmışlardır. on altı İttihatçı İtalya'ya çıktığında içlerinde Rauf ve Kara Vasıf Bey'in de olacağı düşünülmüştür. Fakat Rauf Bey yakın zamanda serbest bırakılacağı düşüncesiyle gemiye binmek istememiştir ve İngilizlere daha iyi şartlar sağlanırsa kaçmayacağına dair söz vermiştir. Rauf Bey İngilizlerin gözünde daha az tehlikeli bir figürdür. Yine bu süreçte İngiliz ajanlar İtalyan hükümeti ve İtalya'da bulunan Türklerle görüşür. Fakat hep bir adım geriden olayları izlerler. Onlar Messina limanına geldiğinde İttihatçılar Roma'da, Roma'dayken İttihatçılar bambaşka yerlerdedirler. Hatta İngiliz ajanlar kaçışın kilit isimlerinden biri olan Basri Bey'le de görüşür. Basri Bey'in verdiği cevap iğneleyicidir. Hiçbir güçlükle karşılaşmadık. üç dört ay sonra buna benzer bir darbe daha yapacağız. Bu olaydan sonra İngilizlerin gözü Malta'da bulunan diğer mahkumlara dönmüştür. Tedbirler artırılmış, dışarıya çıkışlar yasaklanmış, daha elverişsiz koşulların olduğu toplanma yerine sürülmüşlerdir. Hatta kendilerine şiddet dahi uygulanmıştır. İngilizlere kaçmayacağına söz verdiği için gemiye binmeyen Rauf Bey, yeni gelişmelerden ötürü isyan etmiş, ilgili makamlara şikayet mektupları yollamıştır. Tam da Sakarya Meydan Muharebesi öncesine denk gelen bu olay, Sakarya Meydan Muharebesi'nin zaferle sonuçlanmasından sonra bambaşka bir boyuta evrilmiştir. Kaçan on altı kişinin aranması bırakılmış, on beş Eylül günü İngiliz Yüksek Komiseri İngilizlere karşı Türklerin serbest bırakılmasını Zaten on altı kişinin de adadan kaçtığını, başka çarelerinin olmadığını iletmiştir. on dokuz Eylül günü Lord Curzon teklifi istemeden kabul etmiş ve tüm esirlerin serbest kalma süreci başlamıştır. Kaçan on altı kişiden biri olan Ali İhsan Paşa, Konya tacirlerinden Mehmet Turgan Efendi ismiyle Aydın'a ayak basmış, kendisine yollanan özel araçla Ankara'ya gelmiş ve Mustafa Kemal Paşa tarafından büyük törenlerle karşılanıp orduda göreve başlamıştır. bin dokuz yüz yirmi yılında Osmanlı hükümeti güya vatana ihanetten Malta tutuklularının maaşlarını kesmiştir. Fakat Büyük Millet Meclisi hükümeti kaçan on altı kişiye maaş bağlamıştır. Sonrasında gerek Ali İhsan Paşa gerekse diğer Malta sürgünleriyle ilgili birbirinden bağımsız birçok gelişme yaşanmış, küskünlükler, dargınlıklar, idamlar yaşanmış, ölene kadar Atatürk'e bağlı olanlar olduğu kadar ona muhalefet edenler de olmuştur. Fakat bu konu çok karışık ve uzun bir konudur. Bu da başka bir videomuzun konusu olsun. Bu videoluk bu kadar. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmak bana sağlayacağınız en büyük destektir. Şimdilik kalın sağlıcakla.